Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar derken video kaydı açık. Videonun şeyi yok. Böyle bir şey olabilir mi? Orada Beşiktaş geldi, adam Skenjeki yani. Hadsiz rakibine haddini bildireyim. Abi Yusuf Yazıcı bakma alta be. Bakma o. Sana kim diyor bak lan. Elimde bu arada kalem var arkadaşlar. Kalemle oynuyorum. Stres atıyorum. Orada yeni transferimiz Fernando Torres deneyeceğiz bugün. Yusuf Yazıcı'yı deneyecektim ama deneyemeyeceğim. Lan rakibin kadrosuna da bakamadım ki. Oh. Tutan bildirim falan gelmiş. Sun. Bu arada arkadaşlar yani PES kanalına da dönebilirim PUBG'de. Her türlü bu arada Emirhan Kuri'ye yani meydan okuyorum. Ondan bir PES maçı atalım. Ondan PES maçı atmak istiyorum. Bu videonun başlığı olsun Emirhan. Hatta hadsiz rakibime haddini bildirdim de olabilir. Bakalım haddini bildireceğiz mi? Adamın adı Sikenjeke. Yani ayıp bir ad. <laughs> Aslında. Yani oyunda böyle oyun ya bu. Oyunda böyle adlar koyulmaması gerekiyor bence. Hiç etik değil. Derken 50 tane küfür eden ben dermişim. Evet, buradan maç başladı. Yani maçı sunmayı da unuttum. Patrick Vieira verdi. Alphonso Davies. Yeni transfer Fernando Torres. Lan ne dönüyor be. Bir arkadaşımdan deneme maçı attım. Arkadaşım da iyi oynuyor. Beni bazen o yeniyor, bazen ben onu yeniyorum. 10-0 yendim. 6 gol attı Torres. Yani Instagram'da da fotoğrafı var inanmayanlar için. Fernando Torres kaçtı araya ama offside. Ay özür dilerim, mikrofonu bacağıma vurdum yanlışlıkla. Evet bakalım maçı yeneceğiz mi? İnşallah yeneriz. Gol yemeyiz. Yani bu arada Emirhan Kuri'ye de meydan okuyorum diyeceğim de onun kadrosu o kadar iyi değil. Evet Fernando Torres vurdu kaleciyi. Aga be, kaleciyi açtı. Karambole marambole adamda kaldı top. Adamda da Ferran Torres'miş o. Manchester City'deki Fernando'nun çakması. Hayır. Yes, offside ya. Vallahi bu kadar da basit gol yenmezdi be. Yani bu kadar basit gol yiyeceğime gol yemem daha iyi. <laughs> Evet, daha şu anda hiç atağımız matağımız olmadı. Defanstan başlayalım. Patrick Vieira. Zaten adamın kadrosunda görüyoruz baştayken. Neymar, Ronaldo. Ronaldo ya, ya böyle bir şey olmaz ya. Oha oha. Adam uzun topun kitabını yazmış şerefsiz. Amına.
Adamın adı inşallah oyunuyla bağlantılı değil. O top bende sandım lan. Kodum abi Beşiktaşlısın yani. Adını da öyle koymuşsun ama yani uzun top atmana gerek yok bak. Hakkınla oyna. Uzun top yani son dakikalar atabilirsin. Ben mesela bazen şansı atıyorum giriyor. Lan Neymar ananı satayım. Orada bir şeyler oldu, attım golü. Lan gol sevinci yapmam bu arada ben. Vallahi hiç gol olacağına emin değilim. Pas attı yani vurdum. Gol olacağından hiç emin değilim. O yüzden sunmadım da. Vallahi girdi gol. Adam şu anda seri üzgün. Benjamin Pavard ve maç daha da kızıştı arkadaşlar. Benjamin Pavard'dan çaldılar topu. Llorente, kaleci Manuel Neuer. Bu arada arkadaşlık atmak isteyenler için yorumlara sabitlerim ID'mi ya da söyleyeyim. 897 897 ananı derken gol yedim. Abi dikkatimi nereden dağıtıyorsunuz lan? 897'den başlıyor ama ezbere bilmiyorum ki. Neden söyleyeyim dedim ki. Burada Fernando Torres. Santra taktiğiyle Remzi abi sağ olsun, Remzi Kamalak. Adam 8K'dan beri izliyorum. Onun aslında ben bu oyunu 2019'dan beri oynuyordum. Ama iyi oynamayı onun sayesinde öğrendim. Gerçekten. Yani kendimi açtım. Evet, Patrick Vieira, Ronaldo, Fernando Torres. <coughs> Offside. Hocam su içeyim, devre arasına bir geçsin de. Vallahi arkadaşlar mükemmel. Fernando Torres'imiz de attı, yeni transferimiz var. Adam ağlıyor galiba şu anda. Yani adamın adını tam tersi ben yaptım ama daha maç bitmedi biliyorsunuz maç. 90 dakikalık bir serüvendir. O yüzden yani maç bitmeden konuşmanın manası yok. Momentumdan bir şeyden yeriz gol. O yüzden konuşmanın pek bir manası yok. Hadi. Biliyordum oraya atacağını ya. Adam çünkü pas atıyor. Açık olan köşeleri atıyor genellikle. Benjamin Pavard. Uf, yanlışlıkla yaptım bu arada. Manuel Neuer. Ananı. Kale boş kale. Tabii ki de De Ligt. Bu arada De Light'ı da çıkardım. Yusuf'u çıkardım. Çağlar yedek bu arada. De Ligt çıkmasaydı Çağlar oynardı. Evet, Fernando Torres. Fernando Torres. Ah, alamadık. İlk yarı 2-1 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. 3'te 3 şutumuz var. %80 pas isabeti. Saniyede gördüm geçtim. Lan kolum kaşındı. Kolum kaşındı. Lan burnum kaşındı. Hayır. Ya hayır ya. Üf, burnum kaşındı. Ama gole gidiyoruz. Gol. Neymar. Ya burnum kaşınmasa atacaktım ya. Remzi abi taktiğiyle.
Ya sokayım gol yersen var ya. Sorun yok. Bende De Ligt var. Uf. Adam boşuna 99 yapmamışlar ha. Yani bu adam 99 yapan boşuna yapmamış. Evet. Ah. Alphonso Davies sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok Fernando Torres. 3-1. Sorun yok. Torres ya. Oynuyor adam. Orada gol müziği koyacağım ha. Onu da söyleyeyim. Gol müziği bulabilirsem iyi. Belki Remzi abininkini koyarım. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Attı arabası geçmedi. Top çıktı taç. Taç bizde valla kendimi açtım Remzi abi sayesinde. Onun dediği dizilişleri aldım ama ben Milesi'yi aldım tabii. O Milesi'yi çok sevmiyor. Kontratak oynuyor diye de ben seviyorum. Ama ne de olsa onun dediği dizilişi aldık. Orada haddini bilmeyen rakibe de haddini bildiriyoruz. Yani şu anda itaat dersi veriyoruz. Ha, maçtan çık da gör gün. Ama yaptığın hileye sokayım hile. Ya adam hile ya. Adam internet hilesi yapmış. Bak bak. Bak. Bak ananı ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gol yersem gerçekten hile. Adamsın Neuer. Adam da nasıl vuruyorsa öyle anası. Normal vur desek vurmaz. Bu arada Beşiktaş'a da çakma çok sever. Çok sever Trabzonspor. Penaltı mı? Ne? Hocam. İnşallah kurtarırım. Kırmızı kart. Asiktir ananı sikeyim Benjamin Pavard. Ne yaptın da? Piç. Abi normalde futbol kurallarında yani son 2 senede gelen kurallarda ceza sahası içinde faul ile penaltı olursa kart verilmez. Ve ben de Remzi abi taktiğiyle atarım golü, sustururum böyle, tamam mı? Yani kart, kırmızı kart verilmez, sarı kart verilir. Aa, topçu değişecektim ya ana. Remzi abi taktiği, Remzi abi taktiği, gol atmak isteyenler çok sever. Bu taktiği. <laughs> Bu taktik gerçekten çok iyi. Ama yani bu kadar da easy gol yenmez ki. Bu kadar da easy gol yenmez. Hadi Yusuf Yazıcı'yı sokayım. Ben aşağı bakıyorum ama. Hadi siz de girin. Ağlama ağlama. Romagnoli ağlama. Lewandowski gir hadi ağlama. Şerefsiz.
Zaten Fernando Torres atacağı kadar attı. 2 gol bir asist yaptı galiba. Çakma Torres'e de haddini bildirdi Ferran'a. Evet, Alphonso de Davies, Lewandowski, Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı. Lan bir Uğurcan, bir Çağlar, bir de Yusuf istiyordum. Çağlar'la Yusuf çıktı. Romario. O hepsi güzel olurdu. Çağlar'la Yusuf çıktı. İki tane Çağlar çıktı. İşte Konami'de Uğurcan çok istesem iki tane mi Uğurcan verecektin ha? Bok verdin değil mi? Piç. Yusuf Yazıcı. Adam kırmızıya bakıyor ama çalım çift dokunuş bile yapamaz ki. O golü yemem lan ben. Tamam at hadi at, ağlama. Dakika 82 gol yedik 4-3. Kaybedebiliriz ama halen. Ne yapıyorsun lan? Totoş. Kardeşim Remzi abi taktiği işler. Onun işlemedi. İşlemedi. Hayır. Maçı kaybetmemem lazım. Lan keşke yemeseydim golü ya. İzin vermeseydim. Hayır ya. Hadi Romario. Romario ananı sikeyim. Alisson Becker. Ne yapıyor? Hayır ya. Gol yersem vururum. Kırarım. Vurarım, kırarım etrafı. Hayır. Rafael Varane. Yusuf Yazıcı. Lan vuramıyor ki göt. Ama çok da uzak. Hayır. Hayır. Hakem de artı 5 vermiş. Neyin artı 5 veriyor? Aa, hayır. He, aldım topu. Vur ileri ve maç bitti. Yendik 4-3. Valla o 3. golü yedikten sonra kalp krizi geçirdim arkadaşlar. Orası doğrudur. Bu arada maç çok iyi geçti. %81 pas isabeti, 15 top kesme. O daha çok top çaldı. Kurtarışlar aynı. Yani o biraz daha bir şut daha çekse ikimizin de istatistikleri aynı olacaktı. Yani berabere de bitebilirdi. İki de çektirmedik. Köşe vuruşu kullanmamışım. Serbest vuruş bir tane kullandım, onu da hatırlamıyorum. Yani görüşmek üzere, bay bay. Haddini bildirdik adamın. Bakayım maçın adamı kim olmuş? Bizde Fernando Torres 2 gol ve asist. Gördüğünüz üzere 3'te şut bulma, pas atılan falan 6-5. Görüşmek üzere, bay bay amigo.